İlk hareketim. İlk hareketim Almanya'dan Serdar Meriç diye bizi bir arkadaşımız bize her sene mutlaka bir kere ziyarete gelir. Bu sanırım sene iki bin on bir. Aferin, aynen. Bu sene iki bin on bir Boğaziçi Üniversitesi'ndeydik. Orada bir tane dik eğimli drop ledge vardı. King drop ledge. Tabii en üstten giremeyeceğim için ben buna işte ilk başta gittim sol attım ısınmak için. Royal attım. Ondan sonra Serdar geldi, işte sen top on atsana şuna dedi. Biliyordu o, o, o hareketi rahat yapabildiğimi. Tırstım bir falan ama ondan sonra yani tırsmamın en büyük sebebi aşağı tarafı uçurum olması. Yani aşağı yukarı üç metrelik bir e, düşüş var. Bunlara biz drop deriz. O da insanı tedirgin ediyor, korkutuyor. Ve bunu galiba üç denemede mi ne yaptım? Çok kolay indim değil mi? Öyle gözüküyor da siz bir de benim içimde neler yaşadığımı bir bilseniz o an içinde. Bu Boğaziçi Üniversitesi'ndeki Topside Pornstar hareketimde eğimli ledge'e. Çok sevdiğim bir hareket. Yine aynı sene yine Serdar'ın olduğu zaman, Serdar geldiği zaman veya Alman arkadaşlarımız geldiği zaman biz her zaman ekstra bir daha gaz kayardık. Ve her gün kayardık. Onun için daha verimli olurdu. Bu Kozyatağı'nda Carrefour'un karşısındaki Ziraat Bankası. Şimdi hala Ziraat Bankası mı bilmiyorum. Yanında McDonald's falan var. Kapandı galiba, bir kıyafetçi olmuş olabilir. Ee, burada yaptığım bu hızla giderek bütün curb'ü bitirdim backfarf'la. Ben, ben hızlı paten kaymam. Ben doksan beş kilo olduğum için ben her zaman emniyetli paten kayarım. Yani bunu o hızla bitirmek bence büyük başarıydı. Orada da doksan beş kiloydum. Hadi bilemedik, doksan kiloydum. Onun için ben yavaş kayarım. Evet, bu iki bin on iki iki bin on üç Cevahir A V M. Türkiye'nin en büyük A V M'si. Mas, ma, me, şeyde, Mecidiyeköy'de. Bu geliyor şimdi. Bu burada iki hareket, burada iki line, line var burada. Enteresan. Ben böyle line hayatta yapmam normalde.
Shards beneath our feet, but it wasn't my fault.
Ve şapka yok.
Everyone.
Ve şapka yok. Evet, o şey yüz seksen ve ondan sonra true spins oldu. Ledge de fena değil, yüksekliği iyi olduğu için benim gurur duyduğum hareketlerden biri. Sırada yapmadan önce hayatımda en çok bir yerlerime vurduğum hareket diyebilirim. Burası Fenerbahçe Stadı'nın yanındaki merdivenler. Burayı buradan herkes, eğer İstanbul'da oturuyorsanız neredeyse herkes buradan bunun önünden geçiyor. Ben bu hareketi yapana kadar her yerime vurduğumu biliyorum. Sinirlendiğimi ve bayağı korktuğumu biliyorum. Çünkü kendimi gaza getirmem lazım. Kendimi motive etmem lazım. iki üç denemede düştüm. Dördüncü denemede üstüne tam çıkınca çat diye aşağı kadar götürdü beni. Bu benim en, en gurur duyduğum hareketlerden biridir gerçekten. Red House Run. Burası e, Amerika Maryland'de bir tane lisenin ve ortaokulun bahçesi. Bu handrail'larda yapılmış en iyi handrail'lardan biri. Yükseklik olarak ve eğim olarak. E, ben buraya bir hareket, bu hareketi yapana kadar arkadaşım bile herhalde en azından dört beş tane hareket yaptı. Ama tabii o, o profesyonel patenci, ben normal bir patenci olduğum için aramızda öyle bir fark vardı. Neyse, bu benim backside royale deniyordum.
Ama maalesef backside oldu. Ama ona rağmen çok mutluyum çünkü ben handrail'lardan nefret eden bir insanım. Hiç sevmem. Hep benim için korkunç olmuştur. Ve bu kadar uzun bir boruyu bitirebilmem büyük olaydı benim için. Aynen. Bir daha yüz bin dolar verseler yapamam. Sene doksan dokuz. Aha. Sene doksan dokuz ya da iki bin. Aa, Alphan Ecevit handrail'ları sevmiyordu ya. O gün Alphan Ecevit handrail'ları çok seviyordu. Hayatında bir daha yapamayacağı o kadar çok hareket yaptım ki o gün. Ve sonunda da bir düştüm. Yan düştüm. Ee, dizimdeki kas, diz, diz kaslarımı ne gerdim. Bir şey yaptım. Ondan sonra iki üç ay bir daha paten kayamadım ve bir daha asla bu kadar motive, bu kadar kendine güvenle paten kaymadım. Bu zaman o güne ya inanılmaz bir gündü benim için. X-Grind. X-Grind bir, o zaman ben X-Grind atmazdım bile hiçbir yere. İki, X-Grind hala hiçbir yere atmam. Bu öylesine denenmiş ve ilk deneme yapılmış bir hareketti. X-Grind. Benim inanamadığım bir hareket. Gerçekten nasıl yani nasıl ben o kadar yükseğe sıçradım hiçbir fikrim yok. Ben normalde yukarı sıçrayamayan bir insanım. Bu gördüğünüz spotta da çok fazla hız alacak mesafe yok. Hız alacak mesafe olmasına rağmen ben oraya çıkıyorum ve o sol grind'ı atıyorum o yüksek. Burama geliyordu. Göğüs hizama geliyordu. Ben bir seksen beşim. Hayal edin mesafeyi. Çıktım, taktım, attım ve yüz seksenini atıp indim. Ee, inanın eğer onda inemeseydim iki üç deneme sonra da daha denemeyecektim. Çünkü bacaklarım kasılmaya başlıyor, yorulmaya, şişmiş, şişmeye başlıyor. Kontrol edemiyorsunuz, acıyor yani, böyle güçsüz kalmaya başlıyor. Onun için bir iki deneme daha yapamazsam yap-, inemeyecektim. Galiba dört beş denemede başardım. Bu da sene iki bin on altı. O Soul Grind'la aynı. Ee, bu fishbane atıyorum. Ben hayatımda böyle bir fishbane hiçbir zaman hiçbir yere daha önce atmadım. Sonundan da çıkıyorum. Çok güzel bir duyguydu. Gerçekten çok mutlu olmuştum. Son iki. Bunların ikisi de gap. Ee, ilki bu Almanya'dan gelen arkadaşlarımızla bu sefer Serdar'la birlikte altı adam daha geldi. Ve bütün İstanbul'da paten kaydık sekiz dokuz gün boyunca. Hayatımızın en güzel zamanlarından biriydi. Burası Haliç Köprüsü'nün altında bir yer. Size anlatamam. O çıktığımız yere çıkmak gerçekten çok zor. Orada biri kalmış, yaşamış veya uyumuş bir gün belli. Tuvalet o kadar da zor gelmiş ki inmesi. Oraya tuvaletini de yapmış. Neyse, korkunç bir yerdi. Ya ben buradan dört kere atlamaya çalıştım. İkisinde böyle giderek, birinde fake'i. Sonra dedim sonunda ayaklarımı sağlam bir şekilde basayım öyle ineyim ben. Çünkü ben yine doksan beş kiloyum. Ben herkes gibi aynı şekilde inmiyorum. Onun için beni zorluyordu. Ve e, bayağı savaştım bu spot için. Ama yine en mutlu olduğum hareketlerden biriydi. Ama esas, esas son. Ben bu spotu yine iki bin on altıda buldum. Ee, gördüğüm gece uyuyamadım. Ondan bir buçuk ay sonra yine buraya gideceğiz. Planladık. Burak, ben, Ozan, Sinan, ee, Caner. beş kişi buraya gidiyoruz. Ben burada bu hareketi yapacağım. Onlar da kameraya çekecekler.
O gün ben uyuyamadım yine heyecandan. Nasıl yapacağımı düşünüyorum. Olur mu olmaz mı? Olay ne biliyor musunuz? Bu şimdi çok zor değil ama doğru ayarlayamazsam hızımı gerçekten sakatlanabilecek. Çok çok bariz bir şekilde sakatlanırdım. Çünkü e, böyle bir mesafe var. Buradan buraya atlayacağım. Eğer buraya inemezsem e, bir buçuk kat var. Bir buçuk aşağı kat aşağı düşüyorsun ve buraya yapışacağım çok büyük ihtimalle. Ondan sonra oraya binip ondan sonra yüz seksen atlayacaktım diğer dört beş basamaktan da. yüz sekseni atamadım. Ama e, bakın ne kadar denedim, ne kadar uğraştım. Bundan sonra her gün bir video koymaya çalışacağım ve oturduğum yerden olacak. Birkaç tane de e, bir hafta iki hafta önce çektiğim videolar var. Bir de bugün büyük ihtimalle son bir dışarıyı çekeceğim. Bağdat Caddesi ne halde, etraf ne halde diye. Çünkü sanırım e, yasaklayacaklar her şeyi. Ondan sonra belki uzun bir süre hiçbirimiz görmeyeceğiz. Ve inşallah en kısa zamanda bu lanet şeyden kurtar-, kurtulacağız. Türkiye'de şu an bin iki yüz otuz altı tane case var. Yani vaka var. otuz kişi hayatını kaybetti. Yani dışarı çıkmayalım. Hiç diyecek bir şey bulamıyorum bu konularda. Neyse, videoyu da daha çok uzatmak istemiyorum. Ee, lütfen bana destek olun. Ee, eğer, eğer eğlendir, sizi eğlendirmeye çalışacağım. Size iyi zaman geçirtmeye çalışacağım. Çünkü hepimize çok keyifsiz bir zaman bekliyor. Umarım videolardan keyif alırsınız. Ee, aklınıza enteresan fikirler gelirse aşağı yorumlara yazın. Evde ekstrem sporlarla ilgili bir şeyler yapmaya çalışacağım. İlk anılarımı anlatacağım. Bir şeyler deneyeceğim. Ekstrem hangilerini yapabiliriz, evin içinde kullanabiliriz, mantıklı onları deneyeceğim falan. Çok video gelecek, hiç merak etmeyin. Eskiden de hazır yedi sekiz tane videom var. Sizi ben bir, bir süre oyalamaya çalışacağım. Sizden de tek ricam, e, videolarımı beğenirseniz, kanalıma abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Ben Alphan Ecevit. Sen kalın efendim.